Makbule yerine geçti. Heh. Orada şimdi kıvrılacak, akşam edecek. Olmaz ama yani bu kadar olmaz bak. Olmaz, ben de elime şeyi aldım, kamerayı aldım, geldim, sen oraya yattın. Ha? Oldu mu şimdi? Olmadı yer. Değil mi? Aa, oldu diyor, oldu. Bir güzel oldu ki diyor. Aferin benim kızıma. Evet. Şeyimiz geldi. Tırmalama tahtamız daha kurmadık. Daha açmadık bile, açamadık. Misafirimiz vardı hafta arası. Ondan sonra onu uğurladık. Çarşamba geldi, perşembe gitti. Didim'den geldi. Ondan sonra onu uğurladık. Çok güzel zaman geçirdik. Değil mi Makbule? Benim çocuklarım sevildi. Ondan sonra bize gelen insanlar hep kedileri seviyor çok şükür. Bizim öyle bir problemimiz yok. Özlemişler birbirlerini. Ondan sonra abilerini tanıdılar. Ondan sonra şimdi yine kargomuzu açamadık. Açacağız ama inşallah. Ondan sonra kurulumunu falan beraber yaparız. Açılımını da beraber yaparız. Makbule'nin keyfi yerinde. Sabahleyin Fırıldak uyandırdı beni. Ondan sonra ben de bir daha şey yapmadım. Biraz 8'i geçiyordu Fırıldak'ın beni uyandırması. Biz akşam 2'yi geçiyordu, uyuduk. Yattık. O yüzden biraz şeye bak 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 bak. Oh! Oh, toplandı toplandı. Keyfe bak keyfe. Evet. O yüzden de biraz geç kalktık. Yatarken de çocuklara mama verdim. Beni çok erken saatte uyandırmasınlar diye. Ondan sonra böyle güne başladık. Mamiklerini yediler. Yaş mamini yedi Makbule. Fırıldak yaş mamik yemiyor. Benim aslan oğlum, kaplan oğlum da burada. Ondan sonra yerine yerleşti. Biraz önce de ondan sonra içeride bas bas bağırdı. Gürültüyü duyuyorsunuz. Çatı yapıyorlar. Böyle çatı yapıyorlar. İnşaat bitince inşallah rahat edeceğiz. Ondan sonra burada bu sene inşaata denk geldik. Biz evi alırken böyle inşaat falan yoktu. Yani olacak bir şekilde, yapacak bir şey yok. Yani inşaat olacak. Ona bir şey yok. En azından geçici bir gürültü. Şimdi tahtaları falan kesiyorlar. O yüzden gürültü oluyor. Bu kadar gürültü olmuyordu aslında. Ama bitiyor. Ondan sonra bittikten sonra rahat edeceğiz. Gürültüsüz bir ortam. Ama çocukları rahatsız etmiyor. Çocuklar hatta birer inşaatçı oldular artık.
Çocuklar rahat, yani onları en çok şey yapan bu araba patlaması, işte motosiklet sesi falan, böyle hani bazen arabaları bir şey yapıyorlar, pat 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 gidiyor ya, o çok pat diye patlıyor falan. Gençler onu seviyorlar nedense. Benim ondan sonra çocuklar da çok korkuyordu ondan. Ama burada öyle bir şey yok. Arabalarla bir problemimiz yok. Çocuklar rahat rahat minnoş sokaklarına çıkıyorlar. Güzel güzel dinleniyorlar. Akşama kadar Fırıldak minnoş sokakta. Güneş çıktığı zaman hemen böyle buralara sandalyelerin altlarına, masanın altına geçiyor. Ondan sonra hatta misafirimizi mamikhanede yatırdık. Sabah kalkmış bas bas bağırıyor kapıyı aç diye. <laughs> Bu var ya bu var ya bu. Evin delisi. Evin delisi. Evet. Tatlım benim. Görüyorsunuz keyifler yerinde. Ondan sonra ya var ya, buna ben inanamıyorum ya. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ben mutfakta işimi yapıyorum mesela. Ondan sonra o sırada işte akşam yemeği yiyeceğiz. Ertan hiç ama sesi çıkmıyor. Minnoş sokakta bu şekilde duruyor. Ben ne zaman Ertan'ı çağırıyorum, gel Ertan yemek yiyelim mesela, akşam yemeği yiyelim diye. Bu hemen anlıyor ve şey yapıyor. Mutfak kapısına geliyor, açın kapıyı diyor. Yani o zamana kadar hiç ses yok yani. O zamana kadar hiç ses yok. Nasıl anlıyor, nasıl ediyor ben anlamıyorum yani. Bunlar bir alemler ya. Bunlar artık insanlaştılar. Evet, insan kaçtı bunların içine. Evet, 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 evet. Ne kadar insan olsalar da bizim gibi insan olamıyorlar. Tabii ki. Onlarda nefret, ondan sonra kin, hiçbir şey yok. Onlar mutluluk üzerine kurulmuşlar. Yeter ki onlara siz, bak bak, yeter ki onları siz sevin. Ondan sonra sevgilerini hissetsinler. İstedikleri sevgi mamik. O kadar. Başka hiçbir şey yok. En fazlası da sevgi. Tabii. Dışarıdaki kediler bir şekilde mamalarını buluyorlar ama sevgi çok önemli. Zarar vermemek çok önemli değil mi annem? Onlara zarar vermeyin. Yeter, bak bak bak, onun hakkında konuşuyorum ya. Bak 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 bak. Bak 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 benim çocuğuma. He, bak. Makbule'ye bakalım. Makbule kaçıncı uykusunda? Bu sabah tekrar yatmadım. 8'de zaten kalktım dedim. O 8 gibi falan kalktım dedim. Ondan sonra bir de şey yapacağım. Turşu aldım. Kornişon turşu yapacağım. Ondan sonra onu birkaç kere yıkadım. Bir de suya bastım. Biraz da kendiliğinden onlar biliyorsunuz çok yıkamak gerekiyor. Aa, geldi benim oğlum. Hop bidik. Hop bidik. Ondan sonra o yüzden erken kalkan yol alır derler. Ben de ona uyumak istedim. Gidiyor benim Fırıldak.
Evet, kıvır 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 gidiyor. Evet. Annem. Annem sen niye geldin minnoş sokaktan? Ben hareketliyim, ayaktayım şimdi buralarda. Heh. Niye geldin sen minnoş sokaktan annem? Heh? Orada keyfin yerindeydi. Hı? Anne konuşuyor, bir şeyler yapıyor. Bir kameraya pozlar vereyim falan mı dedin? Ne dedin sen yahu? Hı? Hı? Ne dedin sen? Evet. Turşumuzu yapalım değil mi anneciğim? Hı hı. Evet. Kornişon turşuyu seviyoruz biz. Ondan sonra ondan yapmaya karar verdim. Yine her sene yapıyorum. Ondan sonra 2 kilo aldım. Ben az az alıyorum. Böyle ne bileyim ben 5 kilo alıp da yapmıyorum. Öyle az az yaptığın zaman seni engellemiyor da. Gideceğin yere gidiyorsun. İşin varsa başka işlerini yapabiliyorsun ve çok fazla yorucu olmuyor. Ama böyle ne bileyim ben 10 kilo işte domates al bilmem. Domates şeyini sosunu da öyle yapıyorum ben. 3 kilo 3 kilo alıyorum. Yani beni hiç yormuyor. Bazen Ertan diyor ki ne zaman yaptım bunu? Hiç duruyor yemek gibi. Yani yemek gibi yapıyorum. Hani 20 kilo mesela domates alsan ondan sonra canın çıkıyor. Daha kıpırdayacak halin kalmıyor. Ben yemek gibi 2 dakikada yapıyorum. Kavanozlara koyuyorum onu. Ondan sonra bitiriyorum. Pratik yani işleri seviyorum. Beni de engellemeyecek, evde tutmayacak. Ondan sonra biz de buraya geldiğimizden beri işte etraf keşfetmeye çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz nerede ne var. Ondan sonra çocuklarımızın da sağlığı bugünlerde yani özellikle zaten Makbule gayet iyiydi. Fırıldak da bir şey sıkıntı vermiyor bakalım. Ondan sonra bu şekilde devam ediyoruz. Her şey daha güzel olsun inşallah. Bizden bugünlük haberler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.